Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Meşayih Destur ve la Şabla Fazla Şeyh Muhammed Hakkani meded. Tarikatuna suhba vel hayr fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Minel mu'minin ricalun sadaku ma ahadu aleyh. Feminhum men qada nahbehu ve minhum yentazir. Allah Azze ve Celle sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki müminler var, o güzel insanlar, iyi insanlar var ki verdikleri sözde sabit kalmışlardır. O sözde söz ki Allah Azze ve Celle'nin yolu olan yolda sabit kalmışlar. Tabii o insan herkes ölecek. Onun için bazıları vefat etti, bazıları bekliyor, vefat olmayı bekliyor. Bu yolda vefat edip sabit kadem olarak, sözünde durarak vefat eden insanlar makbul insanlardır onlar. Dünya, şeytan, heva onları kandırıp yoldan çıkarmamış insanlar Allah Azze ve Celle'nin methettiği insanlardır. Onlar da tabi az insanlar ama öyle güzel insanlar Allah'a şükür var, çok var. Mütevazi insanlara hizmet eder, insanları yola getirsinler de ellerinden geleni yapan insanlarımız Allah'a şükür var. Her zaman var, her yerde var. Onlardan bizim de bir ihvan Şeyh Baba'nın zamandan kalmış, sabit kadem kalmış, yoldan çıkmamış insan, güzel bir insan vardı. O da evvelsi gün vefat etti. Dün de biz de burada gıyabi cenaze namazı kıldık. Nuh Efendi, o çok mütevazi bir insandı. Çok gayrimüslimi imana, İslam'a davet etti. İmana şereflendi, şereflenen çok insan oldu. Onun elinden, onun güzel davranışıyla Allah hikmeti, Allah'ın hikmeti istediğine ver hikmetini. Ona da o hikmetten vermişti.
Yoldan çıkmadan İslam güzel anlatarak insanları yola getirip onlara hizmet etti. Allah razı olsun. Allah ondan razı olsun ki kendine gurur yapmadı. Kendini yaptığı işleri boşuna çıkartmadı. Hep her vakit mütevazi, yolu bilen insanlara yolu gösteren insandı, hizmet eden insandı. Onun bir örnekti yani mütevazi, üstüne giydiği elbiseler de öyle ne hikmetse galiba bir yamalı bir cübbesi vardı. Ondan dolaşırdı. İşte Allah mekanını cennet etsin. Onun ne mutlu işte onlar Kur'an Azimüşşan'da söylenen sıfatlar üzerine gitmiştir. O mühim olan odur. Herkesin o sıfatta çıkması onun için en büyük kazançtır. Onlar çıkmasa bütün dünya bu herifin deseler, bu bütün dünya bunun emrindeydi. Ne var zaten artık ölmüş, bir faydası yok ne ona ne başkasına. O fayda değil. Fayda bu insanın yaptığı işlerde bu sıfatta çıkması, kazanç odur. Allah hepimize o güzel haller versin. Allah'ın sevdiği kullarına etsin inşallah.